Sen hmm. izledin mi bunun teaserını? Evet. Hmm. Çok güzel gözüküyordu. Gerçekten. Evet. Bir de, bir de, bir de. Ee, ne işi var onların burada? Dur, ne yapacağız ya? Bilmiyorum. İki tane mısırla iki gazoza elli lira verdim ya. Vallahi. Hem de en önde oturdu var. Ay, e nasıl çıkacağız e buradan? Bekleyeceğiz herhalde onları. Elli lira ya, koca kış mısır patlatırım ben. Ayıp ediyorsun ama Seyfo'm ya. Kırk yılın başı bir evden çıktık. Onu da ağzımdan burnumdan getirmem Allah aşkına. Of, tuz eksik bunun. Çok yağlı bir de. Allah Allah! Seyfo'm, beğenmiyorsan yeme ya. Vır, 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 vır. Yeter ama ya. Tamam. Başış Bahşiş isteyen olmadı bari. <laughs> Yırtıkı. Ama eskiden karanlık sinemaya sokarlardı. El feneriyle yeri gösterip diğer eliyle avucunu açıp avucunu gösterir. Bozuk para bırakmazsan koltuğu tekrar göstermezdi. Kalırdın öyle karanlıkta. Artık nereye oturursa. Karıştırsak mı belki tuz altta Güzel güzel. Gel, gel. Bak eğer bu marşı iyi öğrenir, herkesten güzel okursan... ...senin hep gurur duyarım tamam mı? 165.60. Ne aldın acaba? Süt çiftliğinde stajyer adamsın. İnsan maaşından fazla alışveriş mi yapar ya? E baba hep lazım olan şeyler bunlar. Hep lazım olan şeyler baba. Ben bunları sana bıraktırmasını bilirdim de... ...güvenlikler parasını ödemezseniz polis çağırırız deyince... ...rezil olmayalım diye ödedim. Aslında ödememek lazımdı. Alsın seni polisler götürsün. Ama babalık işte. Keşke gelmeseydin baba ya. Ne güzel ben karakollara düşecektim. Sonra dedem gelecekti beni kurtarmaya. O zaman bütün parayı da amcama ödetirdi. <laughs> He, çok komik. Yükle hadi şunları. Daha gidip anana mukayet olacağım. Bütün AVM'yi aldı neredeyse. E ee, baba doğal sonuçta. Yani yıllardır yaptığımız şeyi aylardır ilk defa yapıyoruz. Hani sen köye ilk geldiğinde böyle içim bir kıpır kıpır olmuştu, coşmuştun ya. Bizimki de o hesap işte. <laughs> ah çok bilmişim benim. Bu ne? O Proteini çok yüksekmiş baba. Gerçek sütmüş. Öyle yazıyordu. Oğlum bu çiğ süt. Biz bundan ahırda her gün üç ton sağlıyoruz. Buna para mı verdin? gafil. <laughs> Gerçekten mi ya? Ben bizim orayı çok gözle bakmamışsam demek. <gülüyor> tamam tamam. <laughs> Allah'ım delireceğim. <laughs> Allah'ım delireceğim. Sen benim aklıma mukayet oluyor <laughs> abi.